Volkan Demir YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe Başakşehir maçının ardından çektiğimiz video ve dün akşam Erdinç abiyle, Erdinç Şehit'le, sevgili Erdinç Şehit'e buradan tekrar selam söylüyorum. Çok güzel bir yayın oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. Onunla yaptığımız yayının ardından bugün sizden gelen soruları çok fazla biriktiği için hızlıca eritebileceğimiz bir içerik planladım ve tabii ki sizden talebim, sizden isteğim, sizden ricam içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve tabii ki abone olun ki biz bu içerikleri daha şevkle, daha heyecanla yapalım. Sizlere daha güzel içerikler sunmak için daha fazla efor sarf edelim. Tabii ki bu arada bugüne kadar gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür ediyorum. 1, 2. Şimdi konu biraz sizden gelen sorular, bir de genel sorular var. Biraz Kadıköy'den haberler gibi olacak ilk bölüm. Fenerium mağazasını sormuşlar. Maraton Fenerium mağazası. Biliyorsunuz stadın altta kapalı şu anda. Ne oldu, neden kapandı filan gibi böyle sorular gelmiş. Fenerium mağazası arkadaşlar yeniden bir mimari olarak yeniden yapılanacak ve onun için kapatılmış durumda. Yenileniyor mağaza. Yenileme çalışmaları başladı ve yaklaşık bir ay, 1,5 ay boyunca kapalı kalacak. Yılbaşına kadar da açılması planlanıyor. Yılbaşına yetiştirilmesi planlanıyor. Ve tabii ki yeni mağazada neler olacak? Fenerium, Maraton Fenerium mağazası aslında hani çok da tarihi anlamları olan, işte rekorları elinde tutan, 3 Temmuz sürecinin ardından bir Fenerium organizasyonu yapılmıştı. Bütün taraftarın gittiği, genellikle Maraton Fenerium mağazasında bütün taraftarlar uzun kuyruklar oluşturmuştu. Böyle anıları içinde barındıran ve 20 yılı aşkın süredir de orada Fenerbahçe taraftarına hizmet veren bir mağazaydı. Şimdi tabii ki artık çağa uygun şekilde daha yeni bir mimariyle, daha sadece gidip forma alıp çıktığınız değil de biraz daha orada vakitte geçirebileceğiniz, hatta İstanbul dışından gelenler için çok sık Kadıköy'e, Fenerbahçe Stadyumuna, Ülker Stadyumuna gelemeyenler için belki de anıları, hayatına güzel anılar bırakabilecek bazı deneyimler olacak. İşte çocuklar için özel alanlar olacak, güzel bir tasarım yapılacak ve tabii ki bu tasarımın ardından da zaten tüm Fenerium mağazalarına yansıyan bir yenileme çalışmasını hepiniz Türkiye genelinde göreceksiniz. Bu birazcık şey mağaza olacak, bayrak bir mağaza olacak. Hani örnek bir mağaza olup bu örnek mağazanın ışığında diğer Feneriumların da yenilenmesi durumu söz konusu olacak diyelim. Fenerium'un durumu bu. Onun dışında ikinci sorduğunuz, ha bu soru değil pardon, bunu ben aldım. Yani bugün ben bu sabah gördüm açıkçası. Çok da hoşuma gitti. Puan durumundaki o meşhur tablo. Atılan gol 29, yenilen gol 10, averaj 19, puan 23, 29-10, 1923, Cumhuriyetimizin kuruluş tarihi.
Cumhuriyetimizin 100. yılında ve Cumhuriyet'in 100. yılını kutladığımız haftada Fenerbahçe'nin liderliğe yükselip böyle bir atılan gol, yenilen bir sayısal bir şey yakalamış olması, Cumhuriyet'in kuruluş tarihini gösteren bir sayısal durum yakalamış olması benim çok hoşuma gitti. Çok büyük bir tesadüf ve benim hayatta gördüğüm en ilginç tesadüflerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Cumhuriyet'in 100. yılında inşallah şampiyon biz olacağız diyerek daha geçen seneden bu senenin önemini anlatan bir açıklama yapmıştı. Fenerbahçe tribünleri bununla ilgili tezahüratlar besteledi. Sadece Fenerbahçe değil tabii ki, yani diğer kulüpler, özellikle geçtiğimiz hafta Galatasaray'ın Nef Stadyumunda yapmış olduğu mükemmel koreografi benim tüylerimi diken diken etti. Tüm kulüplerimiz elbette Cumhuriyet coşkusunun 100. yılda en yüksek seviyede yaşayacaklar. Tabii ki Fenerbahçe'de burada özel bir program hazırlamış durumda. Maalesef bu hafta Kadıköy'de maç yok. Maç Esenyurt'ta. Oraya da geleceğiz. Esenyurt'taki maça da geleceğiz ama Kadıköy'de maç olmaması tabii ki Cumhuriyet'in kutlanmayacağı anlamına gelmiyor. Fenerbahçe Kulübü'nün, spor kulübünün organizasyonunda bir yürüyüş, bir Fener alayı cumartesi akşamı olacak. Saat 21'de. Anadolu yakasını bilenler zaten yeri de biliyor. Göztepe Parkı, Göztepe 60. Yıl Parkı toplanma alanı saat 21'de başlayacak. Bu tabii ki sadece sizin katıldığınız bir yürüyüş değil. Çeşitli etkinlikler olacak. Sayın Başkan Ali Koç'un bir konuşması olacak. Fenerbahçe camiasından önde gelen önemli isimler katılacak. Futbol takımı kaptanı Altay Bayındır, basketbol takımın kaptanı Sayın demeyeyim, sevgili Melih Mahmutoğlu, yıllardır kulübün kaptanlığını yürüten basketbol erkek takımının kaptanı. Bu arada erkek demek lazım aslında. Çok o anlamda hata yapıyoruz. Basketbol erkek takımının kaptanı. Kadın voleybol takımının kaptanı Eda Erdem, Fenerbahçe'nin sembol sporcularından bir tanesi. O da olacak. Başka olimpik branşlarda işte şampiyon olan, şampiyonluklar yaşayan, zirveleri gören Fenerbahçeli sporcuların katılacağı müthiş bir organizasyon. Göztepe Parkı'nda başlayıp stadın yanındaki Fener'de sona erecek. O Fener'de de özel bir aydınlatma şu anda organize ediliyor ve orada da çok güzel bir ışık gösterisi olacak. 100. yılın, Cumhuriyet'in 100. yılı Fenerbahçe tarafından böyle kutlanacak diyelim. Yine kulüpten, Kadıköy'den haberleri tamamladık. Şimdi kulüpten aslında çok da merak edilen, benim de özellikle üzerine düştüğüm ki zaman zaman bunlarla alakalı çok video da çektim.
Şimdi Samandıra'nın dışında Maltepe tesisi var. <coughs> Çok özür dilerim. Sayın Başkan Ali Koç'un projemiz hazır, onay bekliyoruz dediği bir tesis var. Bu tesisle alakalı sorular sorulmuş. Şimdi soruyu soran arkadaşımızın ismini not ettim ama şimdi bak vakit gidiyor şu anda. İnşallah bulabilirim. Bulabildim mi? Bulamadım. Çok güzel. İsmi bulamadım. Çok özür diliyorum bu arkadaşımızdan. Maltepe tesisi, yani bütün futbolun akademisiyle, futbolun A takımıyla bir araya geleceği tesisin akıbetini sormuşlar. Onunla ilgili bilgileri hemen aktarmak istiyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü resmi onayı almış durumda. Yani artık geri sayım başladı. Şimdi orası bir askeri araziydi biliyorsunuz. Maltepe'deki arazi. Askeri arazinin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı Fenerbahçe'nin bazı yükümlülükleri vardı sözleşme gereği. İşte bazı depoların tahsisi vesaire gibi, yolun dışarı taşınması, birçok detay var işin içinde. Bunlar tamamlanmak üzere. Çok az bir bölümü kaldı. Ve bu bölüm bittikten sonra da devir süreci başlıyor. Yani kısacası evrak bölümü işin. O da tabii ki biliyorsunuz bu tip devir süreçleri, devir işlemleri birçok bakanlığa onaya gidiyor işte. Oradan geri dönüyor müsteşarlığa, oradan İstanbul işte efendim valilik vesaire derken biraz süre alabiliyor. Ama çok çok uzun bir süre değil, onu söyleyeyim. Yakın zamanda projenin inşası başlanıyor. Proje hazır zaten. Yani Fenerbahçe'nin ne yapacağı, arazinin devrinin tamamlanmasının ardından Fenerbahçe'nin ne yapacağı belli. Ve tabii ki proje esnasında, projenin yapım aşaması esnasında bazı ufak tefek değişiklikler olabilir. Şöyle söyleyelim, proje %80 oranında belirlenmiş durumda ne olacağı. İşte futbol A takımının olduğu, diğer genç yaş gruplarının, futbol takımlarının olduğu ve çok fazla içinde saha barındıran, yanlış hatırlamıyorsam 8 ya da 9 tane saha olması lazım. Çok fazla saha barındıran bir tesis. Bu tesis biliyorsunuz Türkiye'de örnek teşkil edecek bir durum. Yani bugün ben yıllardır takip ettiğim kulüp olan Fenerbahçe'nin Dereağzı tesislerini biliyorum. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Oralarda yaşayanlar da biliyor. Yani oradaki genç sporcuların, amatör sporcuların yaşadıkları sıkıntıları biliyoruz. Yönetimde, işte kulüp de bunların farkında ve bu konuyu hızlıca sonuca ulaştırmaya çalışıyorlar. Bu arada tabii askeriye ve karayolları diye düzeltelim. Karayolları ile alakalı da bazı detaylar, prosedürler var. Onlar tamamlandıktan sonra devir süreci, devir sürecinin ardından da proje inşası başlıyor. Projeyle alakalı şöyle bir bilgi vereyim. Futbol şubesi ve futbol altyapısı. İkisi bir araya gelecek. Bu ikisinin bir araya gelmesi aslında hani futbol A takımının gençler tarafından ulaşılması imkansız bir yer olmadığı gençlere aşılanacak. Gençler de abileriyle birlikte aslında aynı sahada antrenman yapacak. Tabii ki saatleri farklı olacak ama aynı sahada antrenman yapacaklar. İşte belki onların yedikleri yemekleri yiyecekler. Belki işte onlarla koridorlarda karşılaşarak onlardan bazı öğütler alacaklar. Futbolun bir araya getirilmesi bence çok değerli. Zaten dünyada da bu çok örneği var. Çok fazla sahanın bulunduğu futbol tesisleri. Bu anlamda Fenerbahçe'de yani stat konusunda devrim başlatmıştı Fenerbahçe Sayın Aziz Yıldırım döneminde. Burada da bir tesis devrimi ben bekliyorum. Bundan sonra kulüplerin hepsini göreceksiniz. Böyle 8'er 9'ar tane saha olan tesisler yapacaklar. Burada önemli bir detay, ben bunu okuyarak notlarımdan aktarmak istiyorum. Futbol şubesi, yani şu anda profesyonel A takım ve futbol altyapı hocalarının, görevlilerinin, profesyonellerin bir araya gelerek onların ihtiyaçları belirlenerek hazırlanan bir proje bu. Ve tamamen futbol tesisi odaklı bir inşa çalışması olacak ve açıkçası beni de çok heyecanlandırıyor. Umarım en kısa sürede maketini görürüz en kısa sürede ve onun ardından zaten bir yıl civarında bir süre, yani onun tamamlanması. Devir bittikten sonra bir yılda Fenerbahçe onu hazır hale getirebilecek noktaya gelecek arkadaşlar. Çok da önemli bir tesis olacak. Bu kısmı da geçtikten sonra soruların bütününe geçiyorum. Şimdi Onur Orşal'mış. Bak şimdi buldum. Onur Orşal yeni tesis projesi ne oldu? Onur'un sorusunu cevaplamış olduk. Evet. Sorular. Evet. Umberto Eco isimli ünlü yazarımızın attığı mesaj değil tabii ki. Umberto Eco nickli bir kullanıcı. Ömer Faruk Beyaz geri döner mi? Geri dönüş süreci yaşanıyor. Biliyorsunuz Stuttgart'tan kiralanmıştı. Ya Ömer Faruk Beyaz'ı hem Emre Belözoğlu hem Ali Koç'un çok ciddi, Emre Belözoğlu o dönem görevdeydi. Çok ciddi bir şey oldu. Üzerine düşme durumu oldu. Ailesiyle görüşüldü, kendisiyle görüşüldü. İkna etmek için 5 yıllık sözleşme önüne konulan korkunç bir plan vesaire.
Ömer Faruk bunu kabul etmedi ya da Ömer Faruk 18 yaşından küçük olduğu için ebeveynleri de bunu kabul etmedi diyelim. Ve Fenerbahçe oyuncuyla yollarını ayırmak zorunda kaldı. Sözleşmesi bitmişti zaten oyuncunun. Ondan sonrası için ben bir geri dönüş ihtimalinin olacağını sanmıyorum Ömer Faruk'la alakalı. Kendisi çok yetenekli bir futbolcu. Umuyorum iyi yerlere gelir ama yani bugün bu saat itibariyle böyle bir durum söz konusu değil. Mario Branco, Aydın Ertop sormuş bunu da. Aydın Ertop, Mario Branco ve Marco Aurelio'nun görev tanımlarıyla alakalı bir soru sormuş. Hani Jesus'un arkasındaki ekibi de biraz görmek istiyoruz, tanımak istiyoruz diye. Jesus'un arkasındaki hepsi çok önemli tabii ki. En önemli isim Deus. Bu arada Deus'un Türkçe öğrenme konusundaki kabiliyetini ve gayretini de takdirle karşılıyorum. Deus, Jesus'un arkasındaki en önemli isim. Hatta o takımın Jesus en tepedeki bir hükümdar olarak düşünürsek oradaki yönetici pozisyonundaki isim Deus. Tüm analiz ekibini, işte antrenman bilimi konusundaki gelişmeleri, bütün her şeyi çok yakından takip eden çok sağlam bir ekibi var Jesus'un. Deus da o ekibin başındaki isim. Diğer Marco Aurelio, zaten Marco Aurelio'yu Fenerbahçe tarihinden herkes biliyor. Geçmişte Fenerbahçe forması giyen ve çok azdır, çok nadirdir Türk yapılıp A milli takım, hatta belki de başka yoktur diye düşünüyorum. Türk yapılıp A milli takım forması giydirilen oyuncu. Marco Aurelio özel bir oyuncudur o yüzden. Ülkemizde yaşıyor. Portekizcesi olması, yani ana dili Portekizce zaten. Bununla birlikte Türkçesi olması ekibin hem Türk oyuncularla iletişimi hem de Türkiye'yi tanıması, ligi tanıması gibi o zorlukları çok kısa sürede aşabilmesi için görevlendirilen bir isim Marco Aurelio. İdari bir görevi var. Teknik olarak da zaten sahada eşofman giyiyor. Jesus'un verdiği görevleri yerine getiriyor. Mario Branco da yine idari anlamda, uluslararası anlamda da bunu düşünebilirsiniz. İdari anlamda da bir görevi var kulüpte. Geçmişte bazı kulüplerde sportif direktörlük yapmış bir isim. Ancak Fenerbahçe'de sportif direktör değil. Transferde de yetkili bir isim değil. Fenerbahçe'nin kendine uygun Jesus önderliğinde Sayın Başkan'ın, Selahattin Baki'nin ve diğer yöneticilerin katılımıyla oluşturduğu bir transfer komitesi var. Transferler böyle yürüyor. Branco'nun transferde herhangi bir yetkisi yok. Ama idari olarak yine aynı Aurelio'nun Portekiz versiyonu gibi düşünebiliriz. Yani Aurelio Türk, Portekizli Branco, böyle bir görevi var.
Mert Koçak. Bazı futbolcuların ligde ve sadece ligde veya sadece Avrupa'da oynaması nedeniyle rahatsız oldukları söyleniyor. Bunlar doğru mu? Bu iddialar doğru mu? Açıkçası benim böyle bir şey kulağıma gelmedi. Yani oyuncuların ben az süre alıyorum diye şikayet ettiği bir konu ben duymadım. Yani şu ortamda da şikayet ediyorlarsa, yani yapılabilecek bütün rotasyonu yapıyor zaten hoca. Şu ortamda da şikayet ediyorlarsa haksızlık diye düşünüyorum. Çünkü böyle rotasyon yapıp hani bu kadar başarılı sonuçlar alan yakın dönemde ben başka teknik adam hatırlamıyorum. Herkes oynatıyor. Herkesi oynatması yetmezmiş gibi performans alıyor, sonuç alıyor. Camiayı mutlu hale getiriyor. O takımı oyuncuları mutlu hale getiriyor. Ben açıkçası şu anda böyle bir duruma şahit de değilim. Bir söylenti de duymadım. O yüzden. Ha mutlaka hani ben şu maçta biraz daha fazla sahada kalabilirdim ya da bu maçta ben 11 başlayabilirdim diyen oluyordur ufak tefek ama yani böyle çok takımın geneline bütününe sirayet edecek bir durum olduğunu sanmıyorum. Olursa zaten öyle şeyleri duyarsınız. Yani çok böyle cılız dedikodular olmaz onlar. Geçen sezon hatırlatmama gerek yok herhalde. Pereira dönemini hatırlatmama gerek yok herhalde. Şimdi bunları cevapladık. Devre arası U21 stoper. Güzel. O soruyu, Oğuzhan'ın sorusunu Çağrı'nın sorusuyla birlikte yanıtlayacağım. Önce King Müzmin sakat mı isimli sorumuza geçiyorum. Cihan Emre Karaca kardeşimiz ya da abimiz ya da arkadaşımız <laughs> sormuş. Belki benimle yaşıttır. Yaşları bilmediğim için. Cihan Emre Bey'in sorusu şu. King Müzmin sakat mı? King saha çalışmalarına başladı. Bugün de takıma katılmayacak. A takıma katılmayacak. Perşembe günü de oynaması beklenmiyor ama King'in sakatlığının son bölümüne gelinmiş durumda. Yani King'in herhangi bir müzmin sakatlığı yok. Cihan Emre Bey. Ve King belki pazar günü kadroda olabilir. Başakşehir maçı planlanıyordu hatırlayın. Ama o yetişmedi. Şimdi Rennes maçı o da yetişmeyecek gibi gözüküyor. Pazar günü belki kadroda olabilir ama yani bitti. Sakatlık süreci sona eriyor. Uzun sürdü evet ama bitti yani şu anda. Arao zaten döndü, süre aldı. İsmail Yüksek'in durumu, onu da yazmayı unutmuşum, özür dilerim. İsmail Yüksek'i yazmamışım. Soruyu soranı yazmamışım. MR'ı çekildi. MR'ın da bir bağ zedelenmesi ya da bir yırtık konusu söz konusu değil. Bileğinde burkulma dolayısıyla birkaç gün dinlenme durumu söz konusu. Rennes ve İstanbulspor maçlarında olmayacak İsmail Yüksek. Onun dışında ki maçlarda takıma dahil olabilecek. Yani bir hafta 10 gün sürecek bir takımdan uzak kalma durumu. Şimdi bana en çok gelen soruların başlığı gibi Çağrı Gülnar sormuş. Hepsinin toplamının sorusunu sormuş. Luan'la ilgili net bir şey söyle artık. Ne zaman dönecek bu adam gibi bir soru. Çağrı kardeşimizden veya Çağrı Bey'den diyelim. Luan'la ilgili şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Luan'ın aslında bu kadar uzun süre sahalardan uzak kalması beklenmiyordu. Biliyorsunuz Rennes maçındaki pozisyonu herkes hatırlıyor. Dizini direğe çarptı ve 9 zedelenmesi. O 9 zedelenmesinin tek bir tedavi yöntemi var. Konservatif tedavi diyorlar buna. Gün gün kontrol ederek orayı, gelişimini takip ediyorlar. Şimdi oranın, o dokuların yenilenmesi durumu. Mesela örnek veriyorum. Şurayı yani burayı çok kullanıyoruz. Bu bilekte sıkıntı olsa mesela ya da dirsekte sıkıntı olsa çok kullandığımız için bu bağlar kolay yenilenebiliyor. Buradaki sakatlıklar daha kolay geri dönüşü sağlanıyor. Ancak dizin özellikle arka bölümündeki dokularda sıkıntı olduğu zaman veya çevresindeki dokularda sıkıntı olduğu zaman az kullanılan bir bölge olduğu için vücut orayı çok yenileyemiyor. Bu arada doktor gibi bilgiler veriyorum. Bunu yanlış anlamayın. Yani teknik bilgi aldığım için veriyorum. Ben bir doktor falan değilim. Sadece aldığım bilgiyi aktarıyorum. O bölümler biraz daha zor yenileniyor. Mesela oranın daha hızlı, o dokuların daha hızlı yenilenebilmesi için zaman zaman Luan'a lazer ışını, yani lazer sinyalleri gönderiliyor ki oralar harekete geçsin daha hızlı şekilde o dokular yenilensin diye. Ancak şu ana kadar geri dönüşle alakalı bir net bir tarih verilemiyor. Şu bilgiyi de vereyim. 3 tane ligde maç kaldı. 2 tane de Avrupa'da maç kaldı. Rennes, Dinamo Kiev, işte İstanbul, Giresun, Sivas şeklinde. Ya da Sivas, Giresun, tam tersi, yanlış söyledim. 5 tane maç kaldı. O 5 maçta Luan forma giymeyecek. Geri dönüş ihtimali yok Dünya Kupası'na kadar. Dünya Kupası'ndan sonra o tedavi artık nasıl sonuç verecekse onu göreceğiz. Dönüşüyle alakalı zaten orada bir 1-1,5 aylık bir süreç olacak. Dönüşüyle alakalı o zaman daha farklı şeyler konuşulabilir. Bir operasyon ihtimalinden bahsediliyor ancak bir operasyon ben duymadım. Yani bir ameliyat ihtimali şu anda planlanan en azından bir ameliyat durumu söz konusu değil. Zaten o tedavinin sonucu, yani devamı ameliyat olmuyormuş. Öyle bir durum söylendi.
Yanlış bilgi veriyorsam doktorlar beni düzeltsin. <laughs> Çünkü sakat bir konu, yani şey bir konu, hassas bir konu. Tıp sonuçta bilim. Saygı duymamız lazım. Ben dilim döndüğünce aktarmaya çalışıyorum. Hata yaptıysam da yorum bölümünde düzelten olursa da saygı duyarım. Onu da bir sonraki yayında düzeltirim, paylaşırım. Tabii Luan'ın bu durumu <coughs> işte efendim Salah'ı dinlendirilemiyor, Gustavo dinlendirilemiyor. Başka stoper yok Fenerbahçe'de. Oğuzhan Ağdaş devre arası U21 kontenjanından genç bir stoper olur mu? Galatasaray'ın yaptığı gibi işte Ross'u aldılar onlar da. Fenerbahçe de aslında böyle bir plan, böyle bir proje içerisinde oyuncu baktı. O biliyorsunuz 14 yabancının dışında kalıyor. Yeni bir stoper U21'de olursa, yani U21 kriterlerine uyarsa. Fransa Ligi'nden bazı oyunculara bakıldı. Ancak anlaşma konusunda bir zemin oluşmadığı için yaz transfer döneminde bir yabancı stoper gerçekleşmedi. Tayyip Talha girişimi oldu. O da gerçekleşmedi. Yani dün akşam izledik Hatay karşısında Beşiktaş, artık hatta Valerien İsmail'le göre yolların ayrılacağı söyleniyor. Belki de ben bu videoyu çekerken ayrılmış da olabilir. Yani Tayyip Talha Sanuç'un da, Tayyip kardeşimizin de yaptığı tercih bana da doğru gibi geliyordu. Yani ben de hani profesyonel bir oyuncunun hani banko 11 oynayacağı bir takıma, özellikle büyük takımsa, Fenerbahçe gibi, Beşiktaş da büyük bir takım. Büyük takımsa o tercih bana da doğru gibi geliyordu. Hani baktığında profesyonel olarak doğru bir karar gibi gözükebilir. Ama şu andaki gidişat acaba doğru yaptım diyor mudur Tayyip Talha? Fenerbahçe'yi seçseydim diyor mudur? Diye de düşünmeden edemiyorum. Ama ne olursa olsun bundan sonraki kariyerinde başarılar dileyelim. A milli takımımızda da inşallah yakın zamanda hizmet edeceğine ben inanıyorum. Uzun yıllar Türk futboluna hizmet edecek değerli bir oyuncu. Fenerbahçe'de olsaydı bence şu saatten itibaren çok daha güzel süreler bulabilir. Avrupa tecrübesi edinebilir ve belki de şu anda açık konuşalım, Fenerbahçe Lig'in şampiyonluk konusunda en ciddi favori. Belki de gelecek sezon Şampiyonlar Ligi tecrübesi yaşayabilirdi. Tayyip Talha Sanuç da böyle bir karar verdi. Tabii ki saygı duyuyoruz. Onun dışında da atladığım soru var mı diye bakıyorum. Yok. Evet arkadaşlar, sizlerle gelen soruları hepsini alamadım tabii ki. Belki bir Rennes maçından sonra bir tane daha çekerim sizin sorularınızı içeren. Bir video daha çekerim. Yanıtlamaya çalıştım dilim döndüğünce. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz içeriği beğen butonuna basın mutlaka. Ve tabii ki abone olalım, bildirimleri açalım. Bildirimleri açtığınız zaman da video yüklendiği anda telefonunuza haber geliyor ve böylelikle içerik gelir gelmez haberiniz oluyor. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.